Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T-Rex evcilleştireceğiz ama bana biraz vurdu. Bana çok kötü vurdu. Bana çok kötü. Oha oha oha. Üstümdeki güzel zırhlığım sayesinde. Sen, abi bu beni öldürür, ben size söyleyeyim mi? Aa, kaçıyor. Nasıl ya? Lan sık. Orada Raptor var. O Raptor mu? Evet, Raptor yok değilmiş. Ya gel şuraya işte, bayılacaksın. İnat etti ha bayılmamaya. Bayılmayacağım diyor şu an. Hayır. Bayıldı. Gel. Ya sen kimsin? Kim ya? Sen kimsin lan kim? <laughs> Ne diyorum ben ya? Ya bunların eğrini yapmadım. Yapmadım. Al. Etleri. Sen bunlarla evcilleşirsin diye tahmin ediyorum. Ama seni de kaybetmek istemiyorum. Çünkü sen birisi daha ölürsün. Diğer T-Rex, aa, benim Pteranodon. Oradan beni niye çalmadın oğlum? Takip etti beni. İşte aşağıda bir yerde mekanik var. Sen gel şimdi. Sen kal burada. Aha dur. Birazcık üstüm dolu olabilir çünkü bunları at. Bunlar kalsın ya. Bak aşağıda gördüm şu an. Al 4 mü? 4'e basarsam ne olur? Evet. Şimdi 4'e gel. Senin vurmaman için bir yer lazım. Şöyle bir şey yapacağız. 4'e gel. Nerede bu mekanik Rex? Bize doğru gelmiyorsun sanki sen. Sen sanki bize doğru gelmiyorsun. Şimdi geliyor galiba. Aha. <gasps> Lan gel gel. Nerede mekanik Rex? Şu an sanki bize odaklanmadı. Bize odaklanmadı mı? Ben sana Tamam sorun sakin olun. Bırak dedim. Pusuya gidiyor. Sen gelsene buraya. Hey. Sen kimleri yiyorsun Allah aşkına? Bak şimdi Giga Miga gelirse senin içinden geçecek ha. Sen zor mu evcilleşiyorsun acaba bilmiyorum ama. Sana da et koyalım da. Var nereden geliyor? Şu an geldiğini ispatladım. Değil mi? Kesin geliyor şu an. Kesin geliyor şu an. Ama kesinlikle geliyor şu an arkamda. Şu an hala arkamda. Diyor ki ben seni yedim, bitirdim ben seni falan diyor. Değil mi? Kesinlikle öyle diyor. Bakayım, yok şu anlıkta demiyor. Diyor ki ben seni saldım. Sen git özgürlüğüne. Öyle de değilsin ama ben seni bayıltırım abicim. Bana öyle diyenlerin ne olduğunu biliyorsun. Diğer T-Rex'e ne oldu? Oha. Bir tane daha vuracağım sana, bir tane. Bana doğru geliyor değil mi? O gözler nasıl öyle lan? Bak korkutuyorsun beni. Gözleri gördünüz mü? Gözler. Sen kaçıyorsun. Ya da kaçmıyorsun. Çünkü bu kadar da kaçma imkanın yok. Lütfen suda bayılma. Oha vurdum. Nasıl vurdum ben? Sanki kaçıyormuş gibi bu. Ya bayılsana artık. Kaçıyorsan kaç, kaçmıyorsan da gel işte. Hala vuruyorum şu an. Nasıl vurduysam bana doğru geliyorsun sen galiba. Sen şu an hala kaçma sergilemiyorsun ha. Sen zor bayılacaksın bence. Ya da ona sakın gitme. Ya da dal. Ben de sana yardım edeyim. 5'e gel. Ben ona yardım edeyim mi şimdi? T-Rex kaçıyor şu an. Ben ona yardım ediyorum. Neyle yardım? Oha. 4'e gel. T-Rex'ini bıraksanıza siz. Ben sizi de evcilleştiririm. Baksana tek atıyor lan. Sen T-Rex'i bıraksana lan. T-Rex geliyorum abicim. Öyle gelme lütfen. Lan nasıl geliyorsun sen?
Anlaşabiliriz. Heh, bayılmadın mı sen? Sen nasıl bayılmıyorsun lan? Aa. Ya bu T-Rex burada bayılır şimdi. Lan bayıl artık. Lan bayılmıyor. Şu an çok kötü arkamda gölgesini görüyorum. Vuramadı. Gözüm kamaştı, vurdum. Benim şu an hemen şey alıp gitmem lazım buradan. Benim kuşu alıp gitmem lazım buradan. Bizim kuş nerede? Bizim kuş burada. Şu an çok kötü arkamda. Kesinlikle şu an arkamda. Bay bay. Daha sonra Mekanik Rex burada. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, çok hem de nasıl. Sen kaçıyorsun gibi. Ben bu Pteranodon'u burada bırakıyorum. Bayılmayacak gibi bir şey diyor yani. Buga girdi. Yok, girmedi. Bir şey diyeyim mi? Bana geliyor bu. Kaç tane? Ama bana mı vurdu abicim? Sanki bana vurmadı. Sen on... Abicim diğer T-Rex şey oldu mu onu da bilmiyorum. Şu an kim kimi kovalıyor, gel. Bayıldı. Ha, bacaklarım ağrıdı burada stresten. Bayılacak mı bayılmayacak mı diye. Ben daha abi 6 tane okum kaldı, okum yani 6 ok. Meyvem olsaydı da dur bari şuradaki bayılmış şeyi de evcilleştirelim. Bak meyve toplayacağım şimdi burada bir yerde. İşte hemen meyveleri de toplayalım. Abicim onu da evcilleştirirsek güzel olur ha. Evet, 2 T-Rex'imiz oluyor. Yani bir diğer bölümde artık eğerlerini de yaparız. Ya şunları da toplayalım. Nerede bizim o bayılan? Bayılan kalktık sanırım. Ne dersiniz? Nerede? Heh, şurada. Şimdi. Bayılancım. Bilmiyorum, seni evcilleştireceğim. Yanıyordun. Daha demin yanıyordun. Ne oldu? Ne yandığını da bilmiyorum. Al bunu da yap. Uf, bacaklarım ağrıdı ya. Nasıl bir şey bu?
Bakayım. Diğer T-Rex'e bir bakalım hızlıca. Ne? Ne? Triceratops kaldı. Kal şurada bir iki. Abicim beni takip etmesen davranışlardan takibini bırak. Bizimki lan. Pteranodon neredesin? Heh, oradasın. Şimdi ben diğer T-Rex'e bakayım. İnşallah hızlı evcilleştirilir. Bu T-Rex'e bakalım şimdi. Bir ilk önce şu T-Rex'e bir bakalım. Sen evcilleşiyorsun. Şimdi diğer T-Rex'e bakalım. O önemli. Onu bulabilecek miyim? En son neredeydi? Şuralarda bir yerdeydi değil mi? Oyun donmasın. Donsaydı çok kötü olurdu. Orada bir Bronto var. Şarkı altında mı? Hayır. Nerede bu ya? Biz en son nerede yapmıştık? Aşağıda mı? Yo. Aşağıda. Aşağıda galiba, bir bakalım. En son aşağılara doğru gidiyordu da aşağılarda buralarda bir yerdeydi. Gördüm. Ama bakalım, yok bu da değil. Buralarda bir yerdeydi en son yani. Şimdi biraz bitiyordu, şurada duralım. Şöyle ağacı neredeydi ya en son? Bak onu da arayacağım şimdi. Arıyoruz, bulamıyoruz. En son burada bir yerde bayılttım yani. Göremiyorum. Aha gördüm. Abi çok iyi kamuflaj yapmışsın. Senin durumun, sen evcilleşmek üzeresin zaten. Level 10 olacak. Yani 32'lik bir tane. Senin içinde şey bitti mi bakalım? Etmet bitmedi. Güzel. 6 tane de okumuz kaldı. 6 tane dart yani. 54 tane dart harcadım bu ikisini evcilleştirmek için. Tabii bir de aşağıda şey oldu. Ben bununla bu kadar şey olduğunu zannetmiyordum. Çünkü hani bizim yani no the is bir tane harita vardı ya ilk bölümünü çektiğimde, orada bir T-Rex evcilleştirdim. Orada bu kadar değildi, 12 mi ne? Daha Spino evcilleştireceğiz ama. Spino'yu burada bulabilecek miyim bilmiyorum. Ben getiririm en fazla ya. 2 saatim bu. Getirmeyeyim. Megalodon T-Rex. Ah, ah yiyor beni.
Yiyeceğim mi artık? Bakayım. Senin açlığın ne durumda? Yemek. Şimdi yiyeceğim o zaman. 3300'den 56'ya düşmüşsün. Şimdi yersin diye tahmin ediyorum. Yediği an evcilleşecek diye tahmin ediyorum. 200'e falan yer ya bu. Atalarını gösterdi. Boş ver bunu. Uyuşukluk. Uyuşukluğu da artsın. Bu da iniyor zaten. Hızlıca insin. Ne? Hadi artık ya. Sen neredesin bir bakalım. Şu dağdasın, tamam. Diğer Biyonik'e gidelim şimdi. Biyonik nerede? Bak Biyonik tam ya üst üste yani işte. Bir şey mi geliyor? Yok. Daha evcilleşiyor. Bunların şey uzun sürecek. Evcilleşmesi. Evcilleştiriliyor. İşte 31.3'te şu an. Diğeri evcilleşecek zaten. Ona gidelim ben. Onu eve götürelim. Onu eve götürdükten sonra ama zor eve götüreceğim ben bunu. Rex bak. Ben burada biraz narko toplayayım bari. Ah Rex. Bunun adı ne olsun? Rex güzel ya adı aslında. Ne yapıyor? Takip et beni, gel. Takip et o zaman beni. Ağaçları yıkıyor. Orada bir tane şey evcilleştirecektim. Tek parası değil. Tek adı neydi onun ya? Yok öyle değil. Öyle gitme. Gel. Şimdi işte evet. Ölmez mi? Yok ölmedi. Ölmez o. O ölmez. İnşallah Troodon'la bir şey daha buna saldırıp da öldürtmez. Değil mi? Öldürürlerse çok sinirlenirim bu olaya. Neden? Aa. Terzi var şurada bir tane. Alır ya terzi. Therizinosaurus işte. Burada bir tane raptorumuz var.
Böyle bir dinleneyim böyle. T-Rex'e bak. Gel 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 gel. Yeni evimiz. Yeni evimiz de yeni dinozorumuz. T-Rex. Gel. T-Rex ısır. Burada güzel oldu. Şöyle bir şey var. Dilo. Gel. T-Rex'e bak. Burada ne var? Ayılara bak. Gel sen şöyle. Tamam, dur orada T-Rex. Envanterine gel. Sana biraz can verelim. Vay be, çok iyi. Çok güzel oldu. Sana takip ediyorum. Nereye gidiyorsun? Dursana burada ya. Bionic Rex'e gideceğim şimdi ben. Bu video uzun sürebilir. Ben diğer videoda bunların ayarlarını da yaparım. Bilmiyorum, bir gün böyle bir iyice şey yaparız. Kasmalı bir gün olur. Yok. Bugün de böyle haritaya gezeriz. Tabii yine bu donma sıkıntıları olmazsa. Ben sahile doğru gideceğim değil mi? T-Rex beni takip etmiyordu zaten. Bilmiyorum bir şey. Mesela bu dinozor, bak, Therizinosaurus'u evcilleştirmek istiyorum. Evcilleştireyim mi? Ha? Orada gel. Çünkü evcilleştiremedim ben hiç. Güzel bir dinozor olabilir. Böyle meyve toplamalarda abi. Ya gelme işte ya. Ne oldu? Aha. Bir şey bana atarlandı şu an. Atarlanma, atarlanma bana lan, atarlanma, atarlanma. Lan bizimki nerede? Benim dinozoruma yana gitmem lazım. Ya atarlanma işte ya.
Oy. Ya gel. Dur. Ya oğlum dursana. Öleceğim lan, öleceğim, gel. Tamam o zaman gel şuraya. Ya. Lan neredesin, gel. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Oho. Bir şey yapacaktım, onu da yaptırmadınız. Daha sonra bir dahaki bölümde. Burası bizim galiba. Therizinosaurus evcilleştirecektim. O niye atarlanmış şimdi? Ben onu atarlandıracağım şimdi. Şimdi burada olur. Ya bakalım mı? Vuramadım. Bir şey bana doğru gelmiyor değil mi? Kesinlikle bana doğru geliyor. Ya vurdun mu? Aa, kesinlikle bana doğru gelmiyor. Bakayım. Kesinlikle bana gelmiyor. Hayır hayır gel. Bizim dinozor gitti şu an. <gasps> Aa. Aa. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben cesetimi buluyorum. Bulup hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Galiba bayılttım. Utanmaz. Galiba arkadaşlar öldüm. Seni ben nasıl hallederim? Ben bütün her şeyimi sana atayım da ben bir. Al bunları da ona atayım. Bunları ben alayım. Neden? Çünkü şimdi o utanmaz gelecek. O al. Sana şunu sana atayım, şunu sana atayım, şunu sana atayım, şunu sana atayım. Gelsin şimdi. Nerede utanmaz o? O gelsin, ben öldüm onu. Şimdi ben buna meyve toplayacağım. Therizinosaurus'u açtık mı bilmiyorum bunu. Sen yemek yiyeceksin zaten merak etme. Şimdi sesim çok kötü gelebilir.
Bakalım açtık mı açmadık mı? Therizinosaurus değil mi? T terör değil, neydi senin adın bakalım. Senin yüzünden bizim o küçük Pteranodon'umuz, adını bile diyemiyorum şimdi. TH kim? Hı. Tamam, bunu yaparız. Bunu diğer videoda ben hepsinin şeyini yaparım. Ah, burada gözüküyor zaten. Evcilleşiyor. Senin yüzünden var ya. Sen değilsin aslında. Benim diğer T-Rex'e bakacağım ben. Tamam. Arkadaşlar o zaman bu evcilleşsin. Ben de T-Rex'e bakayım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu video galiba uzun sürdü. Çok da bilmiyorum. Bakın. Bir Therizinosaurus'umuz. Eğerlerini de yaptım. Bir T-Rex'imiz. Şöyle bir C yapalım. Sağ otur. Rex'i biraz şey çıkartabilirim. Sana çok güzel baksanıza. Bir daha bak. Ha, biraz zamana ihtiyacı var galiba. Ne geldi lan bu kuş? Yürü gider misin lütfen? Aa, evcilleşiyor mu acaba? Bunları da dinleyeceğim hemen. Nerede o? Evet, bir Pteranodon'umuz gitse de. Arkadaşlar. Dur bekle. Belki. Dur. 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 Son mermilerimi de sana boşaltacağım. Gitmiyor mu? Cidden mi? Nereye gibi yapıştıracağım seni?
Aa. Öl, tamam. Ama et kalmadı. Hemen bir yerde hemen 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 et bulalım. Burada bir yerde bir et var. Et bulabiliriz. Heh, dodo. Vay, dodoları seviyorum sizi öldürmek için. Bizim bir davuğumuz var. Onu biliyor musun? O da çok güzel. Bir tane pteranodonumuzu evcilleştireceğim. Buna da hemen yapamayacağım ya. T-Rex'i bulmak için kaç saatlerim gitti yani. Kaç saat şunları yapana kadar Therizinosaurus falan. Buna ikisi de dişi ya. Bir erkek bir de dişi olsa ama doğru bunları bu tek ya. Bundan bir erkek tek lazım. Buna da normal. Bakın o yüzden iki tane evcilleştirdim. Bundan da levelleri gelmiş ya. Can vereyim ya. Can iyidir. Vay be. Therizinosaurus'umuz oldu. Gel sen ne bir şey toplamam. Bakayım ne topluyorsun sen bize? Sen bunları toplamıyor musun? Lif. Sağ tık. Oha. Lif kaynağı bu. Tamam. Ben diyorum ben git dinozor. Bu ne yapıyor? Güzel. Güzel. Bu lif kaynağımız bu artık. Gel bir fotoğraf alalım seninle. Hop. <laughs> O zaman arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer izlediyseniz, yani izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. O zaman videoyu burada bitirdim. Zaten bitireceğim. Ne diyorum ben ya? Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve like atmayı, kanalıma abone olmayı, sonra işte yorum yapmayı isterseniz yorum yapabilirsiniz. O size kalmış. Hoşça kalın.